Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Nasılsınız? Bizi izlemeye var mısınız? Bizi takip edin. Kanalımıza üye olun. Katıl butonumuza tıklayarak bize destek olun.
Yarın yılbaşı.
Evet, yeni bir yıla giriyoruz.
Arkadaşlar ben bizim Ahala Park'a gitmiştik. Orada ben böyle mango içtim.
Evet.
Mango.
Evet, ilk defa hayatında Beren mango içti arkadaşlar.
Milkshake. Şimdi bunu deneyeceğim.
Hadi bakalım, dene tatlım.
De denemeyeceğim aslında. Çok yiyorum zaten. Çiğniyorum.
Arkadaşlar ben ilk defa hayatımda ekşi yüz sakız çiğnedim. İlk, ilk olarak e, ilaç gibi geliyor. Fakat daha sonra
İlaç değil, ekşi. Sanki ağzımda bin tane limon varmış.
evet ekşi. Bir de hep beyaz neyse.
Yok, bunun içinde olanı limonu, karpuzlu da.
<coughs> Arkadaşlar az önce ben yanlışlıkla kar spreyini Nehir Beren'e çok fazla sıktım. O da kriz geçirdi gibi oldu. Sonra o kriz bana geldi ve öksürüyorum arada.
Ve arkadaşlar ben az kalsın ölümden döndüm.
Allah korusun yavrum, annem.
Bakın. Dondurma. Ve ben dondurma yedim.
Hadi bakalım. Ekşi yüz sakız çiğnediğimizde yüzümüz hangi hale geliyor?
Arkadaşlar ıı, Türkiye'ye arkadaşlar Türkiye'ye gelin. Ahala Park'ta
Yılbaşını kutlayın.
söylüyorum.
Tamam.
Çorum.
Evet, kutla.
Biz Çorum'da yaşıyoruz arkadaşlar. Herkes söylüyordu. Ben de söyleyeyim dedim. Çorum'da Ahala Park'ta arkadaşlar böyle küçük küçük dondurmalar var. Ben onlardan yiyorum. Kakaolu işte. Ama çileklisinden yok. Kakaolu ve beyaz. Atıyorum.
Bakın şimdi Nehir Beren'in yüz, evet, yüzü nasıl ne hale gelecek?
Bismillah.
Hepimiz görelim. Hiç değişiklik olacak mı arkadaşlar? Bir bakalım. İstesek de istemesek de bir değişiklik olacak mı? Niye olmuyor? Bir değişsin yüzün.
Ne?
<coughs> Değişsin bakalım anneciğim bir.
Kırıldı dişim.
Hmm, bak yüzünün şekli değişti.
Hayır. Kırıldı dişim de o yüzden.
Çok mu sert? Arkadaşlar ilaç içmeyi sevmeyen bir çocuk bunu nasıl yiyor? Ben hala şaşkınlık içerisindeyim. Çünkü gerçekten, gerçekten de arkadaşlar çok fena bir tadı var, ilaç gibi.
<coughs> İlaç yok. Sadece yüzüme bir şey olmadı çünkü gerçekten. Arkadaşlar sadece yılbaşında karşı bir eve sıkındım. Çünkü ben ölümden döndüm.
Evet, çok fena. Şu an ne yapıyorsun sen?
Oje süreceğim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oje süreceğim.
Bakalım arkadaşlar nasıl bir oje sürüyormuş. Hadi bakalım.
Gözüme bir şey oldu. Kükür oldu gözüm.
Oo, onun rengi çok güzel.
Bir saniye. Bir saniye. Şu kapattım, gözüm kör oluyordu.
Hmm. Sür bakalım. Dene bakalım. Şu aseton. Dikkat et, olur mu canım?
Evet, ona batırdım.
Oje sürmek pek iyi değilimdir. Sizin için deneyeceğim.
Her renk sür.
Her renk süreceğim.
Bir ondan bir ondan.
Tabii süreceğim. Öyle yapacağım. Abartma. Abartıyor birazcık anne.
<laughs> Ne abartıyorsam. <coughs> Açabildin mi?
Hı hı. Çok tatlı. Bu arada okula giderken bunların hepsini çıkaracağım.
Niye? Çıkarma.
Okulda yasak çünkü.
Neden yasak olsun?
Ne yasak?
Kaşlara bakın arkadaşlar.
<laughs>
Oje sürme şekline bakın. Bakın arkadaşlar, biz parmaklarımıza çok güzel ojeler sürdük. Arkadaşlar zehirlendik galiba, o yüzden ayran içiyoruz. Kar spreyi biraz bizi etkiledi, öksürüğümüz arttı. Siz kesinlikle kar spreyini yüzünüze, vücudunuza sıkmayın. Bu da <coughs> bize ders oldu.
Bu bizim boğazımıza kaçtı diyebiliriz.
Aynen.
Hayır.
Getir yakından sür, biz de görelim tatlım.
Nasıl yakından süreyim?
Bana dön de sür. Arkadaşlar yüzünü görsün.
Kalp.
Bakalım mı tatlım nasıl sürdüğünü?
Şu an çok zorlanıyorum. Bu arada. Ve elinize oje kurumadan suya tutarsanız arkadaşlar o oje şeyleri hep gidiyor. Şunun şeylere.
Kenarları değil mi?
Hı hı.
Evet, üstümüze de bayağı güzel sürdük.
Ya çıldırtma beni. Zaten sinirim bozuk.
Kime kızdın?
Kar spreyine. Kar spreyine. Zehirlendik biz. Ve benim şu an azıcık midem bulandı gibi oldu.
Ne
Arkadaşlar biz kar spreyinden zehirlendik gerçekten de. Sürekli öksürtüyor bizi, midemiz bulanmaya başladı. Ay kafayı yedik. Sessiz olun, sakın kar spreyini üzerinize sıkmayın.
Sadece eve sıkın.
Aynen.
Hayır, hayır, hayır. İnşallah iyileşir ya o. Hayır. Ben çok kötü bir şey ya.
Arkadaşlar üzerine sürüyor bir de, bakar mısınız?
Ya sana ne? Sürebilirim.
Annesi parmaklarını yesin onun.
Şimdi sana ne demem. Hayır! Belamı vermesin.
<coughs> Bakın arkadaşlar öksürüğüm gitmiyor. Ayranından iç tatlım bir kere daha. Yok ben içtim yeterince canım.
Bitti mi ayran?
Yok bitmedi daha.
Hı.
Yine alırız bir tane. Çok güzel değil mi ayran?
Ayran zehirlenmeye karşı oynuyor mu?
Evet aynen.
Ha, eve bin tane ayran aldım.
Olur tatlım.
Geri vermesin, geri vermesin.
Arkadaşlar <clears throat> bilmediğiniz maddeleri yüzünüze gözünüze sıkmayın.
Benim genzime gitti ne yüz gözü.
Benim de genzime gitti aynen.
Bismillah koktu. Bize iki kere kargo geldi, bir sabahın köründe. Bir de öğlen.
Birincisi neydi?
Onu bilmiyorum.
Çiçek geldi arkadaşlar. Ben hasta olduğum için.
Koronavirüs bırakmadı. Zehirlenme bırakmadı.
İkincisi kargo yine banaydı. Eşofman almıştım. Alt eşofman.
Hayır, o çiçek banaydı tam.
Sana mıydı?
Evet.
Kim göndermiş? Hayranlarınız mı?
Evet.
Hmm, hayranları göndermiş arkadaşlar. Hayranlarına teşekkür ediyoruz.
Ya. Annemin
Evet. <clears throat> Artık ojemizin son haddine geliyoruz. Raddesine, fıttına geliyoruz.
annemin gönderdi. Söyleyeyim mi?
Aynen.
Velileri gönderdi. Çünkü annem çünkü annem öğretmen.
Aynen. Evet, aynen. Evet.
Söyleyeyim mi?
Özel bir okulda. Değil mi canım?
Evet.
Oo, bir çocuk kendini öje yakabiliyorsa artık büyümeye başlamış demektir.
Ya ne alaka ya? Ben daha bebeğim. Şimdi elimi suya tutacağım. Gelin.
Arkadaşlar Beren elini suya tutmaya gitti. Bakın şimdi su sesi gelecek.
Evet, foşur foşur su sesi geldi. Çünkü suya tuttuğu zaman daha çabuk eriyeceğini, aman pardon kuruyacağını düşündüğü için.
Geldim.
Gel çiçeğim. Bakalım, hayır, şuraya yakına gel tut arkadaşlarına. <coughs> Bakayım. Şöyle tut anneciğim. Evet arkadaşlar, çok güzel yakmış. Ellerine sağlık. Tatlışkomun rengarenk olmuş. Arkadaşlar kanalımızı izlemeyi, kanalımıza abone olmayı, bizleri desteklemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bir daha söylesene onlara.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bizleri izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Mutlu yıllar dileriz.
Mutlu yıllar dileriz. Sizi seviyoruz. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar. La la la.